Merkez Ordu Evi General Amiral Lojmanları korumalı konutlarda Nizamiye'de o gün 15 Temmuz günü nöbetçiydim. Akşam saat 8:30 civarlarında bu darbe teşebbüsünü yapan FETÖ'cü hainler ilk önce bizi bir denetlemeye diye geldiler. Bizim denetlememizi yaparken işte bütün komutanların kaçırılma saatine denk gelen bir olay. Bizi bir başçavuşla bir binbaşı denetleme babında oyalayarak lojmandan bir tane komutanımızı alarak Akıncılar üstüne götürmeye çalıştılar. Ama ben arkalarından yetiştiğimde Merkez Ordu Evi Nizamiye'den çıkmadan önce silahlar patladı. O ara dışarı çıktıklarında ileride polis çevirmesinde komutanımızı polisler alıyor. Tekrar saat ikinci bir grup geldi. Bu kez de silahlılardı bu gelen grup. İşte Merkez Ordu Nizamiyesi'nde bulunan bizim irtibat elemanımız bana telsizden ulaşarak komutanım size doğru bir silahlı adamlar geliyor dedi. Ve bu silahlı adamları Merkez Ordu Evi'ndeki nöbetçiler niye gönderiyor diye telsizden bağırarak içeri koştum ve kendi silahımı aldım, MP5'imi. MP5'imi alıp dışarı çıktığımda araç kapının önündeydi. Nizamiye'nin kapısının önündeydi. O ara bu FETÖ'cü hainler askeri plakalı araçla geldiler ve aracın yanına vardığımda baktım, her zaman lojmana gelen misafirleri nasıl karşılıyorsak o şekilde karşıladım. O ara yarbayım oradan eğilip baktığımda ben kafamı gerisen geri çektim. İçerideki silahları, bacaklarının arasında silahlar vardı. Uzman çavuşum derhal bize Ali Paşa'yı vereceksin dediler. Siz kimsiniz dedim. O ara yüzbaşım bana kimliği uzatır gibi yaptı. Tabii ben de elimi namludan bırakıp kimliğe yeltendiğimde benim silahımın namlusundan tuttu. Kimliği içeri bıraktı apşarasına. Silahımın namlusundan tutup arabanın içerisine çekmeye başladı. O ara şoförün yanında oturan yarbay ve arkasında oturan binbaşı bana mermiden de mi korkmuyorsun diyerek havaya ateş açmaya başladılar arabanın içerisinden. O ara benim mevzideki askerim havaya bir ateş açtı ve ben mevzime koştum.
Yarbay beni ağaçların içerisinde, mazı çamlarının içerisinde hazır bir durumda, ateş pozisyonunda bekliyor. Ben o ara mevziden 1, 2, 3 adım attım. Sıçradığımda sırayla mermi yemeye başladım. İlk önce kolumdan yedim. Ondan sonra belimden yedim. Omuriliğim, kalın bağırsağıma denk geldi bir mermi bel bölgesinden. Bu ara bacağımdan, sağ bacağımdan iki tane mermi aynı anda yiyince yere düşerken sağ böğrümden bir mermi daha yemişim. Toplam 6 mermi ve oraya namaz kılar gibi çöktüm kaldım. Askerimle göz göze geldim. Bana bir tane komutanım arayıp da "Erdal, buraya kesinlikle bir araç yaklaştırma" deseydi o rahmetli Halis Demir gibi gözümü kırpmadan o aracı tarardım. Yanaştırmazdım. O aracın yanına da gitmezdim. Gözümü açtığımda ayın 17'siydi. Temmuz'un 17'si. Gözümü açtığımda yoğun bakımda Temmuz'un 17'siydi. Yoğun bakım hemşiresine işte Haçlı yolu üzerinde Gazi Üniversitesi'nin önündeki yolda arabalar korna basarak gidiyordu. O sese uyandım ben. Ve hemşire hanım geldi, "Erdal Bey günaydın" dedi. "Abla" dedim, "bu arabalar niye kornaya basıyor" dedim. "Uyuyamadık" dedim. "Haberin yok mu" dedi. "Ülke karıştı" dedi. "Neyden abla" dedim. "Darbe oldu" dedi. "Nasıl olur abla" dedim. Ben dedim asker askerle çatıştık dedim. Ben dedim haberim yok dedim. Ve bu şekilde darbenin olduğunu öğrendim. Bu ülke için 6 mermi değil 20 mermi de yesek bu göreve daha hazırım.
Yolun etrafında şey yapalım.